Yok efendim onu neden hayatıma sokmuyormuşum da. Yok efendim benim için atölyeye gelmişti. O kadar düğmelerine bakar mısın ya? Sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Kapatıyorum.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Seni rahatsız eden biri mi var?
Yok abi, nereden çıkardın?
Çekiştiriyordun ya telefonda.
Ha yok şey, e, Serpil'in görüştüğü bir çocuk var da onu çekiştiriyorduk.
Ha. Yani çok işten çekiştiriyordun ama neyse.
Yok abi bir şey merak etme.
Ya tamam kızım, bizim sana itimadımız tam. Ama dışarısı biliyorsun.
Biliyorum.
Beyefendi ne oluyor?
Senin arabaya el koyuyorlar Ateş Bey.
Elimizde resmi evraklar var Ateş Bey. Olayı büyütmeyelim lütfen.
Ben bir bakabilir miyim şu evraklara? Alın götürün.
Ne diyorsun sen Ateş Bey? Olacak şey mi bu?
Olur İlmi Usta, olur. Ben bu altı kimin yediğini biliyorum. Baba sen ne yapıyorsun?
Çok daha önce yapmam gerekeni.
Beni mutsuz etmekten bahsediyorsan bunu çok uzun zaman önce yaptın zaten. Bir yanlış olmasın.
Mutsuzsun ha? Mutsuzsun öyle mi? Neyin yok? Ne istediğinse alınmadı mı? Neyin yok?
Babam yok. Çok param var. Alsana bana bir baba. Baba oğul iki topa vuralım. Hı? Belki mezuniyetime falan gelir. Belki benimle biraz vakit geçirir. Annem yok mesela. Öldü. Çok güçlüsün, çok paran var. Dirilsene.
Diriltmek senin işin. Benim değil. Yapsana işini. Ya sen doktorluğu bıraktın. Doktorluk bırakılır mı be? Hem de ne için? Şoför olmak için.
Yarışmak benim tutkum. Bir yarışıma gelseydin, diğer babalar gibi bir zaferimin sevincine ortak olabilseydin anlardın.
Senin, senin gibi bir oğlun olsa sen beni anlardın.
Nasıl bir oğlum ki ben?
İnsanın yüreğine indirecek cinsten bir oğul. Ya bu çocuk çok yaramaz. Çocukluğuna ver Asaf Bey. Bu çocuk kavgacı. Ergenliğine ver Asaf Bey. Çok çapkın. Gençliğine ver Asaf Bey. Sonra nasıl olduysa bizi bir şaşırttın. Tıbbı bitirdin. Doktor oldun. Ama doktorluk yapmadın. Holding'de iş verdik. Onu da batırdı. Bıraktı, çekti, gitti. Mahcubiyetine ver Asaf Bey. Yo. Artık her şeyi de şımarıklığına verecek halim kalmadı. Yeter be! Asaf Bey'in de burasına geldi.
Yarışmak benim hayatım.
Kaç senin hayatına.
Bitirsene. Bitir hadi cümleni. Sanki o diyemediğini yapmamışsın gibi.
Nankör. Defol. Git. Seni görmek bile istemiyorum.
Dur ya. Dur. Dur önce şu Asaf Bey'in verdiklerini iade edelim. Al. Bunlar kartların. Al bunlar da paran.
Sen bunları benim yüzüme çarpacak adam mısın? Ha? Adam mısın sen?
Yeter artık! Yeter! Bir bitmedi birbirinize olan hıncınız, öfkeniz yeter!
Şunu da unutmadan vereyim.
Ateş!
Ya gerçek aşksan?